Delta Force. Birçok özel kuvvet birliği gördük, duyduk ama içlerinden sadece biri var ki hatta Amerika bile bizde böyle bir birim yok diyor. Delta Force. Bugün ilk defa bu kadar derine iniyoruz. Bazı şeyler resmi kaynaklarda hiç yazmıyor. İşte o boşlukları bugün dolduruyoruz. Hazır olun, başlıyoruz. Delta Force, Venezuela lideri Maduro'yu sarayından kaçırarak dünya gündemine gelen birlik, son günlerin en popüler sosyal medya ikonlarından biri haline geldi. Yakında Netflix'te bir belgesel olacağına eminiz. Hadi gelin hazırsanız Delta Force hakkındaki hazırladığım videoyu beraber izleyelim. Delta Force, Amerika'nın en gizli ve ölümcül özel operasyon birimi. Delta Force, resmi adıyla First Special Forces, Operational Detachment Delta, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun en elit ve gizli birimlerinden biri. Ortak Özel Operasyon Komutanlığı altında faaliyet gösteren bu birim, karşı terörizm, rehine kurtarma, doğrudan aksiyon ve yüksek değerli hedeflere yönelik özel keşif görevlerinde uzmanlaşmıştır. The Unit veya C A G yani Combat Application Group gibi takma adlarla anılan Delta Force, genellikle Başkan veya Savunma Bakanı tarafından doğrudan yönlendirilen karmaşık ve gizli operasyonlar yürütüyor. Kuruluşundan bu yana dünyanın en tehlikeli bölgelerinde sessizce görev yaparak efsanevi bir statü kazanmıştır. Bu videoda birimin tarihçesini, yapısını, eğitim sürecini, bilinen operasyonlarını ve ilginç gerçekleri ele alacağız. Aynı zamanda güncel gelişmelere değinelim. Tarihçe ve kuruluş. Delta Force'un kökenleri bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına dayanır. Birim Albay Charles Beckwith tarafından kurulmuş ve İngiliz S A S yani Special Air Service biriminden esinlenmiştir. Beckwith, Malaya acil durumu sırasında S A S ile görev yapmış ve bu deneyimden yola çıkarak Amerika Birleşik Devletleri'nin artan terör tehditlerine karşı daha esnek ve etkili bir karşı terörizm gücü oluşturmayı savunmuştur. bin dokuz yüz yetmiş yedide resmi olarak aktif hale gelen birim, başlangıçta Blue Light adı geçici grupla desteklenmiştir. Beckwith'in Robert Redford Paper adlı raporu birimin iki yıllık hazırlık sürecini haklı çıkarmış ve on dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedide resmi kazanmıştır. İlk büyük sınavı bin dokuz yüz seksende İran rehine krizi sırasında Operation Eagle Claw ile geldi. Bu operasyon helikopter arızaları, hava koşulları ve komuta sorunları nedeniyle başarısız olmuş, ancak bu felaket J S O C'nin kurulmasını, yüz altmışıncı Özel Operasyon Havacılık Alayı'nın yani Night Stalkers'ın oluşturulması ve SEAL Team six'in doğuşuna yol açmıştır. Bu olay Delta Force'un evriminde dönüm noktası olmuştur. Yapı ve organizasyon. Delta Force Fort Bragg, Kuzey Carolina'da konuşludur ve Sine Pari yani eşsiz mottosunu taşır. Birim dört Sabre filosundan A, B, C, D oluşur. Her filo üç takımdan iki saldırı ve bir keşif meydana gelir. E filosu havacılık desteği sağlar. Fort Eustis, Virginia. G filosu ileri kuvvet operasyonları, Sinyal filosu iletişimi, Combat Support filosu lojistik, Combat Development Directorate ise geliştirme işlerini yürütür. Her filo yarbay rütbesinde bir komutan, başçavuş ve takımlar halinde organize edilir. Operatörler genellikle beş altı kişilik ekiplere çalışır ve keşif ekipleri en az iki yıllık deneyime sahiptir. Birim yetmiş beşinci Ranger alayı ve özel kuvvetlerden yüzde yetmiş oranında personel alır. Katılım kriterleri katıdır. Erler içinde E dörtten E sekize kadar yirmi iki yaştan yukarı ve iki buçuk yıllık hizmet deneyimi, G T skoru yüz on olan hava indirme nitelikli subaylar için ise O üç ve O dört yani gizli güvenlik izni ve disiplin sorunu olmaması gereken subaylardır. Seçim ve eğitim süreci. Delta Force'a seçilmek askeri tarihin en zor süreçlerinden biridir. Yılda iki kez Mart, Nisan ve Eylül-Ekim'de Batı Virginia'daki Camp Dawson'da düzenlenen dört haftalık seçim fiziksel testlerle başlar. Şınav, mekik, iki mil koşu, ters sürünme ve yüz on yard yüzme. Ardından artan mesafelerde kırk mile kadar kırk beş pound sırt çantasıyla arazi navigasyonu, psikolojik sınavlar ve kurul mülakatları gelir. yüz yirmi adaydan sadece on iki ile on altısı geçer. Başarısızlık oranı yüzde doksanı aşar. Seçilenler altı aylık operatör eğitim kursunda katılır. Bu kurs nişancılık, hareketli hedefler, rehineli oda temizleme, patlayıcılar, yıkım, kilit açma, bomba yapımı, bileşik beceriler, F B I ve F F A'nin rehberliğinde istihbarat teknikleri C I A'den, yönetici koruma Devlet Bakanlığı ve Gizli Servisten ve son alıştırmalar kapsar. Eğitim Avustralya S A S, İngiliz S A S ve Kanada J T F iki gibi birimlerle işbirliği içerir. Operatörler sivil görünümlü rahat bakım standartlarına uyar. Gizli operasyonlar için sakal ve uzun saç bırakabilir. Bilinen operasyonlar. Delta Force'un çoğu operasyonu sınıflandırılmış olsa da bazıları deklasifiye edilmiştir. Operation Eagle Claw bin dokuz yüz seksen. İran'da elli iki rehinin kurtarılması girişimi helikopter sorunları nedeniyle başarısız olmuştur. Operation Urgent Fury bin dokuz yüz seksen üç. Grenada işgali, önemli hedeflerin ele geçirilmesi ve rehinelerin kurtarılmaları. Operation Just Cause bin dokuz yüz seksen dokuz. Panama'da Noriega'nın ayaklanması ve Modelo hapishanesi rehinelerinin kurtarılması. Operation Gothic Serpent bin dokuz yüz doksan üç. Somali'de Mogadishu Muharebesi yani Black Hawk Down, M S C Gary Gordon ve S F C Randy Schubert helikopter enkazını korurken hayatlarını kaybederek cesaret madalyası kazandı. Pablo Escobar avı bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç. Kolombiya'da destek rolü gördüler. Operation Enduring Freedom iki bin bir iki bin iki. Afganistan'da Taliban ve El-Kaide'ye karşı Tora Bora ve Anaconda'da savaştılar. Operation Iraqi Freedom iki bin üç. Saddam Hüseyin'in yakalanması. Ebu Bakır el-Bağdadi Operasyonu iki bin on dokuz. IŞİD liderinin Suriye'de öldürülmesi. Güncel olarak Operation Absolute Resolve üç Ocak iki bin yirmi altı. Venezuela'da Nicolas Maduro ve eşi Cilia Flores'in yakalanması. Delta Force yüz altmışıncı S O A R helikopterleriyle gece baskını düzenledi. Narko terörizm suçlamalarıyla A B D'ye getirdiler. Amerika'nın hiçbir kaybı olmadı. Ayrıca Amerika'da kartel ağlarına karşı operasyonlar, Baja California ve Gazze'de iddia edilen görevler, iki bin yirmi üçte teknik arıza sonucu kayıplar gibi raporlar var. Ancak bazıları doğrulanmamıştır.
İlginç bilgiler ve gerçekler. Gizlilik seviyesi. Birim resmi olarak varlığını reddeder. Çoğu operasyonu sınıflandırılmamıştır. Operatörler D-Boys diye anılır ve operatör terimi bin dokuz yüz ellilere dayanan özel kuvvetler kodundan gelir. Finansman ve ekipman. En iyi finanse edilen birimlerden ve her ekipmana erişimleri vardır. Rahat bakım standartları sakal, uzun saç, gizli operasyonlar içindir. Kontroversiler. iki bin yirmi üçte Biden'ın İsrail ziyareti sırasında Beyaz Saray fotoğraf sızıntısı operatörlerin yüzlerini ve dövmelerini ifşa etti. Özür dilendi. Popüler kültürdeki yeri. Black Hawk Down filmi Somali operasyonunu anlatır. Video oyunları ve kitaplar, örneğin Eric Haney'in Inside Delta Force birimi popülerleştirilmiştir. Efsanevi kahramanlıklar. Somali'de Gordon ve Shugart'ın intihar görevi gibi hikayeler birimin fedakarlığını simgeler. Sonuç olarak Delta Force hız, hassasiyet ve gizliliğiyle askeri tarihin en etkileyici birimlerinden biri olarak kalmaya devam eder. Kuruluşundan Maduro operasyonuna kadar uzanan yolculuğu terörle mücadelede kritik rolünü gösteriyor. Ancak gizliliği nedeniyle tam hikayesi muhtemelen hiçbir zaman tamamen bilinmeyecek. Bu birim herhangi biri, herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda felsefesiyle ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Herkese iyi günler.